Herkese merhabalar arkadaşlar. Borsa Kaplanı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önce biraz Bitcoin ile alakalı yorumlarımızı yapacağız. Ardından Doge ve Shiba ile alakalı hedeflerimiz nereden alınabilir? Hazır biraz pump geldi. Şu anda geri çekilme ile beraber girilecek noktaları paylaşacağız sizinle. Onun öncesinde birkaç haberimiz var. Öncelikle yirmi yedi Temmuz'da biliyorsunuz F E D kararları açıklanacak ve bunun için akıllarda birkaç soru işareti var. Çünkü kripto piyasasının yönünü gerçekten belirleyecek. İnsanların yatırım yapıp yapmayacağını asıl o zaman belirleyecekler. Ee, eğer, şimdiden söylüyorum, zamanı gelince hatırlatacağım tekrar. Eğer F E D kararı elli baz puan olarak açıklanırsa Bitcoin piyasasında biraz düşüş görebiliriz. Eğer yetmiş beş puan açıklanırsa piyasada ufak akümülasyon devam edecektir. Çok fazla etkilemeyecektir. Eğer yüz baz puan açıklanırsa o zaman tekrar dipleri görebiliriz. Eğer o zamana kadar yirmi beş yirmi altı bantlarına yine çıkarsak tekrardan on sekiz bantlarına geri dönüşümüz kesinleşir. Buna göre de işlemlerinizi yapmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Avrupa Parlamentosu'nda N F T pazarlarına yönelik birkaç düzenleme geçti. Biliyorsunuz dün sizlerle coin sepetimizde Rare Coin'i paylaşmıştık. Hedeflerimizi belirtli, belirtmiştik. Şu anda bu haberle beraber yükselişine başladı ve biliyorsunuz size bu seviyelerden almanız gerekiyor demiştim. Yavaş yavaş toplayabilirsiniz demiştim. Ben biraz Bitcoin'in bir dip yapacağını düşünüyordum. O yüzden de E, alt banda kadar kademeli olarak alın. Şu anda kendinizi üzmeyecek bir miktar mutlaka alın demiştim. Şu anda benim onu dememin üzerinden hemen şöyle düzelteyim. Onu dememin üzerinden yüzde on iki bir artış gerçekleştirdi. O yüzden şu anda da büyük ihtimal yoluna devam edecektir. Bitcoin'in ilk düzeltmesiyle beraber siz de Rare Coin'i satın alabilirsiniz. Gate nokta i o üzerinden aşağıda linkim var. Oradan eğer kayıt olup alırsanız bana da katkı sağlamış olursunuz. Ayrıca indirimli olarak alırsınız. Şimdi gelin Bitcoin ile alakalı yorumlarımızı yapalım. Biliyorsunuz Bitcoin'de şu anda bir pump gerçekleştirildi. Pazartesi günü bir yükselişin geleceğini söylemiştim. Bir geri çekilmenin ardından. Ben bu geri çekilmeyi açıkçası on yedi bin on sekiz bin bandına kadar beklediğimi söylemiştim. Fakat on dokuz bin bandını çok sağlam tuttular. Belki bu bir fake yükselişti, ölü balık çırpınışıydı. Ama şu anlık en azından yönü biraz yukarıya çevirdiğini söyleyebiliriz. En azından yirmi bin bandının üzerinde tutunmayı başarabilirse bir şekilde olumlu haberler mutlaka gelecektir. Birkaç olumlu haberin ardından yirmi ban-, yirmi bin bandının üstünü çıkacağını düşünüyorum. Ama hala on yedi bin on altı bin korkusu içerisindeyim. Eğer zaten on yedi bin on altı band, on altı bantlarından konuşmaya başlarsak on bir bantları da bizim için gelecektir.
Şu anlık şöyle bir şey de var. Hemen biliyorsunuz burada Bitcoin dominans için önce yükseleceğini sonra alçalacağını ve bununla beraber sizinle paylaştığımız altcoin'lerde yükseliş geleceğini söylemiştim. Şu anda gördüğünüz gibi hepsinde yüzde ondan fazla artış var. Eğer aldıysanız kârdasınızdır. Bitcoin'in asıl bu e, grafiğine biliyorsunuz size yirmi yedi bin ve yirmi sekiz bin bantlarında bir gap olduğunu söylemiştim. Bu gap'in doldurulması gerekiyordu. Ben bu gap'in on yedi bin on altı bin bantlarına düşüşten sonra doldurulacağını düşünüyordum. Ama şu anda da eğer, eğer bir müdahale gelmezse ve yirmi yedi Temmuz'dan da istediğimiz sonuç çıkarsa büyük ihtimal yirmi yedi bin yirmi sekiz bin bantlarına Bitcoin'in ilerlediğini görebileceğiz önümüzdeki dönemde. Bitcoin'e şöyle bir baktığımızda dediğim gibi yirmi bin bandının üstüne çıktığı anda zaten yirmi bir bin beş yüz bandını zorlayacaktır. Ve bizim Bitcoin için eğer dibi on sekiz bin olarak alırsak şu anki dibimize göre hedefimiz yirmi iki bin dört yüz yetmiş yedi. İlk basamağımız burası. Burayı kırdığı anda hemen sizinle beraber çizelim. Benim beklediğim burayı kırma hareketinden sonra buradaki Fibonacci bandının yirmi dört bine kadar geleceğinden akümüle olup yirmi iki bin yedi yüz seksen yedi bandını iyi bir şekilde koruyabilirse bir üst banda geçeceğini düşünüyorum. Böyle böyle adım adım ilerleyecektir. Bunda tabii çıkacak haberler, kararlar çok etkili. O yüzden şimdilik çok ileriye dönük bir şey söylemek imkansız. Ama ben dediğim gibi on yedi bin on altı bin gelmeden eğer yirmi dört bin yirmi beş bin lira vururlarsa bunun bir tuzak olduğunu düşünürüm. Milleti içeriye almak istediklerini düşünürüm. Dediğim gibi buradaki gap'imiz de mutlaka doldurulacaktır. Ama bir dip olmadan doldurulması her zaman tehlikelidir. Tekrar düşebileceğini işarettir. Çünkü eğer e, buradaki gap'i direkt buradan çıkıp hacimsiz bir şekilde yükselip e, doldurursa burada bard hareketi yapıp tekrar düşüş görebiliriz. Ben bundan korkuyorum. Ben oraya yükseldiğinde kalması taraftarıyım. Çünkü piyasanın artık yavaş yavaş toparlanması gerekiyor. Çok fazla şirket batıyor. Şimdi gelin Doge ve Shiba'yı inceleyelim. Şu anda bunlarda inanılmaz artışlar görebiliriz. Çünkü biliyorsunuz piyasadan para çekildiği için bunlardan da para çekilmişti. Ve e, kendi dip seviyelerini koruyamadan yüzde otuzluk düşüş yaşamışlardı. Shiba'yı e, beş sıfır yedi yüz on ikiye kadar indirmişti. Şu anda beş, şu anda bir sıfır ilerledi kendisi ve yoluna devam edecektir. Yoluna nasıl devam edecektir? Ben geri çekilme bekliyorum. Burada seviyeyi işaretlememişim ama şu bölgedeki bir geri çekilmeyle beraber yoluna devam edebileceğini düşünüyorum. Ve Shiba için hedefim şu anda dört sıfır on dört. dört sıfır on dörde kadar Bitcoin de izin verirse eğer ilerleyeceğini düşünüyorum. Kendisiyle ilgili iyi haberler duyuyoruz. Pump gruplarının eline düşüyor sık sık. Tekrar Efsanevi Shiba Pump'ını hatırlıyorsunuzdur. Onun gibi bir Shiba Pump'ı izleyebiliriz. Çünkü içeride olan çok fazla insan var ve genel ortalama sıfır dört sıfır on beş ve şu anda dört sıfır on dörde kadar yükseltmelerini bekliyoruz. Eğer alırsanız zamanı gelince güzel bir çorba parası bırakacaktır. Sırada Doge var. Doge ve Shiba, yani bunları her zaman derim, yüz, kasanızın yüzde beşi mutlaka Doge ve Shiba'da olması gerekiyor. Neden olması gerekiyor? Çünkü bunlar aniden pumplanıp sizin acil bir anda ihtiyaçlarınızı karşılayabilirler. O yüzden Doge için de şu anda hemen şöyle fırçamızı seçelim. sıfır altmış dokuz bandına sıfır nokta sıfır altmış dokuz bandına çok tutunabileceğini düşünmüyorum. Bunda da mutlaka geri çekilme olacaktır. Geri çekilmeyi de sıfır altmış iki seviyelerine kadar bekliyorum. Eğer Bitcoin buralarda akümüle olursa, eğer Bitcoin on yedi bin bandına düşerse tabii ki de Doge bundan nasibini çokça alacaktır ve sıfır kırk beş bantlarına kadar, buralara kadar düşüş normaldir. Gelecektir. Mutlaka gelmesi gerekiyor. Ardından yükselmeye başlayacaktır. O yüzden Doge için kademeli alım yapabilirsiniz. Aynısı Shiba için de geçerli. Eğer Bitcoin on yedi bin on altı binlerden konuşmaya başlarsak Shiba'nın buradaki dibini de delip geçeceğini düşünüyorum. O yüzden satın alım yaparken kademeli almaya özen gösterin. Eğer kasanızın yüzde beşiyle alırsanız bu fiyatlar çok düştüğünde bir yüzde beş daha alıp ardından biraz bekleyip bir yüzde beş daha aldığınızda ortalama fiyatınızı eğer diyelim ki bahsettiğimiz gibi sıfır kırk beş seviyelerine gelirse sıfır nokta sıfır kırk beş mazur görün. Büyük ihtimal ortalamanız sıfır nokta sıfır elli civarlarında olacaktır ve zaten Bitcoin'in oradan yükselmesiyle beraber sıfır on bir seviyelerine Doge rahatlıkla gelecektir. Bu da kasanızı ikiye katlamanız anlamına geliyor. Shiba için de eğer beklediğimiz seviyelere buradaki dibini delip geçerse Shiba için de beklediğimiz aynı şekilde kasayı ikiye katlaması. Bunları vadeli işlemlerden de sıralı bir şekilde satın alarak devam ettirebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.